Hayatları değir mi? Şu gelen yar değil mi? Sakıplardan üç güzel, biri Eşref değil mi? Sakıplardan üç güzel, biri Eşref değil mi? Aman Eşref canım Eşref, aman Eşref canım Eşref, uykudan uyardın beni, kana boyadın beni. Uykudan uyardın beni, kana boyadın beni. Gelemi yar gelemi, yar yanıma gelemi. Seni sevdim seveli, oldum yürek veremi. Seni sevdim seveli, oldum yürek veremi. Aman Eşref canım Eşref, aman Eşref canım Eşref, uykudan uyardın beni, kana boyadın beni. Uykudan uyardın beni, kana boyadın beni. Hayatlarında durdum, aradım yâri buldum. Eğildim ki öpeyim, yâri uykuda buldum. Eğildim ki öpeyim, yâri uykuda buldum. Aman Eşref canım Eşref, aman Eşref canım Eşref, uykudan uyardın Beni, kana boyadın beni. Uykudan uyardın beni, kana boyadın beni.